Watch me shine. Just watch me shine. I ain't hiding in the dark. I'm never gonna cover up. Just watch me shine. I was made to shine. Just watch me, just watch me.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi. Bildiğiniz üzere ben Manuka firmasında çalışıyorum ve bugün firma sahiplerimize iftar yemeği düzenliyoruz. Manuka ve Fresh ailesi olarak. Pendik ekibindeyiz biz. Bugünü de anı olarak kalsın diye böyle kameraya kaydedeceğim. Arkadaşlarım da buradalar. İnşallah güzel bir anı kalacak bize. Hepimiz birbirimizden habersiz trenç gömlek giymişiz. Fresh'in kızları da giymiş. Gülse ile Merve üstünü değiştiriyor şu an. Gülse evden söyledi. Merve'nin de burada yedek kıyafeti vardı. Pişti. Hepimiz pişti olduk. <laughs> Evet, YouTube'a koyacağım. Hatıra. Burada. Evet, kanalımı takip almayı unutmayın. Esra Purut.
Şoklarım sizi de gözaltı falan var.
Evet, buralarım şişmiş, şişmiş. Nasıldı anlat bakalım.
Bebek gibiydi.
Evet. Ay, şaftımız kaymış.
Göbüşlerimiz doydu.
Aynen, çok şükür bugün de doyduk. Yorucu ama güzel bir gündü.
Güzeldi. Çay içtik. On bardak.
Herkesin eline koluna sağlık, ellerimize sağlık. Çok güzel bir gündü.
Emeğimize sağlık.
Herkese iyi akşamlar.
Bir de der ki o telefonunu
Ee, güzel bir akşamın sonuna geldik.
geldi.
Baban mı geldi? Nurdan'ın babası bizi almaya geldi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.